Ya. Başkan makyaj yapıyor. Şu yanlış, bu yan. Biz Allah'a çok şükür aile terbiyesi almış insanlarız. Partimize bağlı olan kişileriz. Ben orada bir şey. Peki akşamları 2 saat, 3 saat elektrikler gidiyor. Ya Allah'tan korkun ya, bu memleket Antalya 45 trilyon ödenek alırken bu memleketin niye ödeneğini alamıyorsunuz siz? Ha? Fakıbabayla mı uğraşıyorsunuz? Yani elektrikler yanıyor da ben mi yalan söylüyorum? Yoksa vatandaşların arasında mı dolaşmıyorsunuz siz? Bakın yarından ihtimal olursa giden var mı? Yok. Antep'ten gidiliyor mu? Var. Niye? Fakıbaba iyi çalışmıyor. Ha? Fakıbaba iyi çalışmıyor. Arkadaşlar mertçe koyacağız bundan sonra. Ve karşınızda öyle bir belediye başkanı göreceksiniz ki saygılı fakat hep hakları söyleyen, hep haktan yana olan. Allah'a çok şükür bunu yaptım ama sessiz söyledim, bundan sonra sesli söyleyeceğim.
Öldü, Allah rahmet eylesin. AK Parti öldü, Allah rahmet eylesin. AK Parti öldü, Allah rahmet
Ben şöyle arkadaşlar, Allah aşkına.
Sanliurfa.com Şanlıurfa'nın gündemini belirliyor.
Bakın başkana diyoruz ki bu bize yaramaz. Siz sağ olun. Ben de sizinle gurur duyuyorum. Ben de sizin Şanlıurfa'dan uyanışına dikkat edin. Bakın size şunu söylüyorum. 29 Mart akşamı Urfa konuşulacak. AK Parti'nin o 7 milletvekilinin yaptığı hata bütün televizyonlarda bahsedilecek. Onun için bu toplanış, şanlı toplanış Türkiye'nin şanlı yürüyüşü olacak. Ben aday adaylığım süreci içerisinde beni hiç yalnız bırakmayan, bakın niye biliyor musunuz? Yani onun için benim Sayın Başbakan'a çok saygım var. Ne diyor biliyor musunuz? Arkadaşlar diyor. Ahmet Fakıbaba AK Parti ile %75. Bakın, bakın, bakın. Arkadaşlar lütfen bakın. Aynen bu başbakanın sözü. Ben yalan söylemiyorum. Orada olan şeyi söylüyorum. Bakın ne diyor biliyor musunuz? AK Parti Fakıbabasız 27,5. AK Parti başka bir parti, Fakıbaba başka bir partiden aday olursa 65. Şimdi bakın arkadaşlar, diyor ki Sayın Başbakan uyarıyor. Beni lütfen diyor zorlamayın. Diyor ki yorum yapmayın bana. Olumlu veya olumsuz değil.
Bana yorum yapmayın. Yani imtihan ediyor insanları. Diyor ki bakalım siz ne diyorsunuz? O diyor ki sen ceketini koysan orada biz nasıl olsa çıkarırız. Yani bakın ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani bakın 29 Mart'ta bu insanlar ceket çıkartana mı yoksa aslan gibi bu halkının hizmetçisi olan, başkalarından emir almayan, dik duran, yemeyen, yedirmeyen başkan adayına mı oy verecektir? Bunu 29 Mart gösterecektir. Şimdi ben arkadaşlar benim size genel başkanımız aslan gibi delikanlı bir adam. Bakın genel başkanımıza dikkat edeceğiz. Ben önce Allah adam eder, halk adam eder. Sen kimsin beni adam edeceksin? Önce git sen adam ol. Onun için Allah'ın izniyle önce Allah'a, sonra sizlere güveniyorum. Bakın, bakın şimdi şunu sorun lütfen. Benim aleyhimde konuşanlara diyeceksiniz ki kardeşim, madem bu adam suçlu, bakın şu anda da bütün şeyleriniz sizin. Ha bakın orada da bir hukuk devleti var. Yarın savcılık var. Hadi gidin savcılığa ver bakayım. Bakın bunu söylüyorum ben bunu. Bunu söylüyorum. Kendine güveni olmayan adam bunu söyleyemez. Eğer çünkü belediye başkanının seçildikten sonra partisi olmaz. Ben halkımı mutlu etmek zorundayım. Ben o kişiyi değil, ben buradaki binlerce insanı mutlu etmek için gelmişim. O insanlar da zaten sizin için vardır. Sizin için vardır. Ben önce Urfa'mı düzelteceğim. Önce benim Urfa'm. Önce ben Urfa için yola çıkmışım. Allah'ın izniyle göreceksiniz. Bu hizmetlerimiz devam edecek. Efendim 7 kişi gelecektir. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Çok belli. Bakın arkadaşlar. Buna çok dikkat edin.
Ya karşıya geçsene Mustafa.
Ben kazanamadığım zaman sizlerin takdiridir, Allah'ın takdiridir. Hiç önemli değil. Beni halk seçti, halk getirdi, halk götürürse ağrıma gitmez. Ama bakın burası çok önemli.
Ama eğer ben bir daha Saadet Partisi'nden seçilirsem bu arkadaşlar mutlaka mutlaka siyasi hayatları bitecektir. Mutlaka bunu çok iyi biliyorlar. Bunu bakın, bunu çok iyi biliyorlar. Ve bunun için de ölümüne, ellerinde ne gelirse, ya her şey, aklınıza gelecek her türlü şeyi yapacaklar beni seçtirtmemek için. Yine de önce sahibim Allah, sonra da sizsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Aman aman yalnız aman bir şey olmasın. Bir kaza olmasın. Aman gözünüzü seveyim. Sizler benim canımsınız. Sizler benim canımsınız. Canım, canım. Benim canımsınız sizler. Sizin tırnağınıza gelen bana gelsin arkadaşlar. Peki ben size bir şey
Atlayacak, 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 atlayacak. Başkan şöyle atlama, atlama. Başkan, başkan.
Lütfen ya ölümü öp arkadaş. Arkadaş ölümü öp ya. Arkadaş ölümü öp ya. Arkadaş aman ya. Ya gözünü seveyim senin ya.
Başkanım.
Ya arkadaş.
Urfa'nın aşireti istifa. Istifa.
Arkadaş.
İstifa.
Aman ya.
İstifa.
Arkadaş alın lütfen ya. Ya arkadaş alın lütfen. Arkadaş. Ya ben öpeyim senin. Ya ben öpeyim seni, Allah aşkına beni üzme ya. Ben sana aşığım, ben seni çok seviyorum. Ben seni öpeyim. Ama aman tehlikeli iş yapma lütfen.
Tehlikeli iş yapma Allah aşkına ya. Arkadaşlar hani bakın diyorlar. Ben insanıma değer vermiyor. Borcu var. Bakın arkadaşlar indirin hele. Rahat rahat sohbet edelim ya. Bu insanlar benim insanlarım. Bakın peki demek ki o kadar büyük işler yapılmış ki 800 trilyon borcu var diyorlar. Ben yarın göstereceğim. Çok çok düşük bir borç. Demek ki eskiden bu 800 trilyona yapılan şeyler 200 trilyona yapılıyormuş. Bunun 600 trilyonda kimler alıyor Allah bilir. Bunu kim alıyor Allah bilir. Şimdi Allah'ın izniyle bakın benim sizi bakın bırakmam mümkün değil. Eğer bu bakın AK Parti'nin çok önemli bir olay. AK Parti'nin beni aday göstermemesi beni üzmüştür. Ama bakın. Ama bakın. Ben önce Allah'a sonra halka güveniyorum. Eğer bu halk yarın beni sandıktan çıkarmazsa ona çok büyük saygı duyarım ve hiç de üzülmem. Halkımın kararı benim için önemlidir. Halkımın kararı ve söz veriyorum size, şeref namus sözü, hekimlikten bir tek kuruş para kazanmamak kaydıyla bir gariban mahallede muayenehane açıp sadece Allah rızası için hasta muayene edeceğim. Sağ olun dostlarım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Göremiyorum. Çok özür diliyorum. Kusura bakmayın. Ben bakın bir arkadaşım diyor ki, bakın bir dakika, bakın bir daha söyleyeyim. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar ben gururlu bir adamım, gururlu. Beni istemeyeni ben hiç istemem. Beni istemeyeni ben hiç istemem arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne diyor?
Ya diyor bak, ta bu 2 sene öncesinden çıkıyor olay. Diyor ki falan yerin yeri, şu kimin yeri iyi değil. Efendim şeyin yeri de iyi değil, otogarın yeri. Vallahi bir şey de yapılmadı. Tamam, bir şey de yapılmadı. Niye biliyor musun? O kim?
İstifa! Vekiller istifa! Vekiller istifa! Vekiller istifa! Vekiller istifa! Vekiller istifa! Vekiller istifa!
O daha ilk yıldan Ahmet Fakıbaba'yla anlaşamayacağını anladı. Bugün kafasına koymuştu olayı. Bugün dedi ki ben bu adamı yiyeceğim. Bu adamı bitireceğim. Ancak Allah'ın izniyle bakın, bakın beni yiyecek adamlara buraya gelsin. Bak bakalım nasıl oluyor.
Yanlış yaptın başbakan. Yanlış yaptın başbakan.
Niye biliyor musunuz? İlk aylardan yedisi için söylemiyorum. Ama bazı arkadaşlar şunu söylediler. Ya biz bu adam başımıza bela ettik ha. Ya bela oldu ha. Başımıza, halbuki ben Allah'a çok şükür hiç kimseye bela falan değilim. Herkesi seviyorum. Herkese saygım var. Ama önce senin siyaset mesleğine, siyaset mesleği dürüst insanların yapacağı en kutsal görevlerden biridir. Önce mesleğine saygı duyacaksın sen. Arkadaşlar konuşacak daha Urfa burada. Bunu görmek lazım arkadaşlar. Görmek, görmek. Ve Allah şahittir, bu belediyenin yapmış olduğu planlı bir toplantıda değil. Saadet Partisi'nin de yaptığı bir planlı bir toplantı değil. Siz yarın planlı toplantı yaptığımız zaman Allah'ın izniyle o zaman Urfa'nın hemşerilerim görecek. Arkadaşlar şimdi şu gerçeği görmemiz lazım. Şu gerçeği görmemiz lazım. Şu gerçeği bakın, eğer bu arkadaşlarımız buraya geldiğinde canla Başla her türlü yalan, iftira falan yapacaklar. Arkadaşlar tabii şimdi bakın, şimdi ben bakın şunu söylüyorum. Keşke böyle sesleri bütün vatandaşlara şey yapabilsem. Şunu söylüyorum. Şimdi tabii ben aynı partiden belediye başkanı olduğum için bazı şeyleri söyleyemiyordum. Onlar diyordu ki